Hocam selamun aleyküm ve hayırlı cumalar.
Aleyküm.
Hocam ben namaz kıldığım zaman, oturduğum zaman ettehiyyatı okuduğum zaman sol ayağımın üzerine oturamıyorum. Oturduğum zaman kramp giriyor ve canımı çok yakıyor, ağrı veriyor. Biraz da tabii ki kilom olduğu için hocam. Ne yapmam lazım? Sağ ayak üzerine oturabilir miyim? Sizden bilgi almak istiyorum. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Evet, kadınların namaz kılarken oturuş şekli nasıl olmalı hocam?
Kadınlar yani ayaklarını sağ tarafa çıkarır, onun üzerine oturur. Ama böyle yapamıyor
Evet.
da hanımefendinin anlattığına göre diyelim ki sol tarafa çıkarıyor veya sol tarafa çıkarmadan her ikisinin üzerine oturuyor. Olur. Olur, mazereti vardır. Bak dediğine göre şimdi kramp giriyor, huzurum kaçıyor, huşu gidiyor, huşu gidiyor, öyle olacağına ama üzerine oturur ikisinin üzerine ama sol tarafa çıkarır, problem yok.
Kramp giriyor diyor sol ayağıma. Evet, canım çok acıyor.
Namazı, namaz.
Kramp girdiği için, canı çok acıdığı için olabilir ama olması gereken ne sevgili Emre ekrana getirdi.
Tamam.
Hocam şimdi bu yanlış mı?
Bu yanlış olay. Bu yanlış.
Ne yaptı? Sol tarafa doğru.
Diyelim ki hanımefendi böyle yapacak, yapıyor.
Evet.
Yapsın. Yapsın. Namazı namazdır, muteberdir, doğru.
Kramp giriyorsa böyle yapabilir diyorsunuz.
Tabii.
Kramp giriyorsa böyle yapabilir. Ama doğrusu ne bunun? Doğrusunu görelim. Olması gereken kadınlar namaz kılarken doğrusu bu.
Doğrusu bu. Doğrusu bu.
Doğrusu bu. Evet. Tekrar görelim. Sevgili Emre ekranda tam olarak görelim.
Ha. Doğrusu bu.
Doğrusu bu. Yanlışı doğrusu bir kez daha gelecek ekrana. Evet, doğrusu bu.
Hı.
Olması gereken bu. Şimdi hanımefendi diyor ki bir doğruya gelelim. Doğruya gelelim. Hanımefendi diyor ki böyle yaparsam canım çok acıyor.
Heh.
Kramp giriyor diyor.
Doğru.
Şöyle yapabilir miyim diyor. Bakın şimdi ters öbür tarafa geçeceğiz. Yanlışa geçeceğiz. Esasen olması gereken böyle de olabilir diyorsunuz.
Ha, böyle de olabilir. Böyle de olabilir.
Böyle de olabilir.
Tamam.
Kramp girdiği için böyle oturabilir diyor hocam.
Tamam.
Ya da bu şekilde oturabilir diyor.
Şöyle de tamam.
Evet. Peki biraz da Instagram'dan gelen sorulara bakalım sevgili izleyenler. Bu arada ikinci şifre az sonra, kalem kağıtlar hazır olsun lütfen. Instagram'dan kimler ne sormuş bir bakalım. İzleyicimiz soruyor. Muhsin Bey iyi yayınlar hocamıza sorum. Selam verirken selamun aleyküm dışında merhaba, selam, günaydın, iyi akşamlar demek de selamlaşmaya girer mi? İlla selamun aleyküm mü demeliyiz? Bildiğim kadarıyla Türkçesi zaten selam üzerine olsun demek.
Efendim yani İdeal olan nedir? Ne senden rükû, ne benden kıyam, selamun aleykum ve aleykum selam. Selamu aleykum ne demek? Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Yani selam Allah'ın ismidir. Selam barış demektir, huzur demektir, güven demektir.
Esselam.
Yani şimdi bu kelimeden niye vazgeçeyim? Merhaba, merhaba. Yani selamun aleykum yerine merhaba. Merhaba, hoş geldiniz ya. Hoş geldin. Caddede gidiyor adama hoş geldin demek de bir tuhaf yani. Ha?
Merhaba da Arapça zaten hocam.
Öyle.
Zaten o da Arapça.
Yani merhaba demek ayrı ama selamu aleykum demek ideal olan bu. Cumhuriyet hükümetlerinde bakanlık yapmış birisi anlatıyor. Ben diyor selama karşıydım diyor. Helsinki'de kalabalık bir caddede insan seli akıyor. Birisi oradan selamun aleykum dedi diyor. Ya kim bu bana? Yani İstanbul'da tanıdığım bir Ermeni o selam vermiş ola... Ya o niye böyle selam versin? O böyle selam vermez. Ermeni değil. Acaba bir Yahudi tanıdığım mı? Yok. O da böyle selam vermez. Kim ya bu? Bu Müslüman Türk bu. Ha, o zaman fikrimi değiştirdim diyor. Yoksa ben selama karşıydım diyor. Selam cümlesini kullanmaya karşıydım. Ama o olayı yaşayınca fikrimi değiştirdim diyor ya.
Evet, ne güzel. Başta da buyurduğunuz gibi Esselam, aslında selam Cenab-ı Hakk'ın güzel isimlerinden birisi.
Ya.
O isimle biz selam veriyoruz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh.
Merhum Süleyman Demirel, Cumhurbaşkanımız, o Türkiye Cumhuriyetlerden birine gider tabii, foteri böyle sallar. Orada toplanan cemaat bir şey anlamaz. Karşılık da vermez.
Evet.
Yani merhum o foteri sallıyor ama cemaat bir şey anlamıyor. Elini sallıyor böyle, ona da bir cevap yok. Zeki adam hemen anlıyor. Selamu aleyküm deyince ve aleyküm selam diye cemaat bağırıyor ya.
Olay bu hocam.
Ya ne senden rükû ne benden kıyam.
<laughs> Peki.
Selamun aleyküm ve aleyküm.
Ve aleyküm selam. Teşekkür ediyoruz hocam. Van Başkale Oğulveren köyünden Yaşar Yalçın, hayırlı cumalar demişler. Dua bekliyor hocam sizden. Şanlıurfa'dan izliyorlarmış. Şanlıurfa'ya selamlarımızı yollayalım. Sefaköy'den Şakir Bey selam ediyorlar. İstanbul Sefaköy'den Şakir Bey'e de selamlarımızı iletelim. Bir başka soru, isim sorusu var hocam. Sibel Hanım'ın isim sorusu Instagram'dan.
Merhaba, sizleri severek izliyoruz. Benim de sizlere isim sorum olacak. Üçüzlerim olursa isimlerini Ada, Dora, Eva koymayı düşünüyorum. Sizce bu isimler dinen uygun mu? Ada, Dora, Eva.
Ha, Ada, ha, Dora,
Ada, Dora, Dora, Eva.
Eva.
Hocam Eva bildiğim kadarıyla bu Hristiyanların da kullandığı Havva annemizin diğer adı onlarda ya da diğer dinlerde. Eva.
Yani şimdi anne ile baba diyelim ki hadi Ada koydular, Dora koydular. Yahu çocuğun, yani anne böyle hoşuna gitti, babanın hoşuna gitti de
Dora.
acaba çocuğun hoşuna gidecek mi ola? Sonra çocuğun yarın bir büyük devlet adamı olduğunu düşünün. Yani bir bakan oldu şimdi. Şimdi çocuklar diyelim ki Dora amca, Dora amca bilmem filan yani.
Hocam şimdi Dora erkek ismi mi kadın ismi mi onu da bilmiyoruz.
O da belli değil.
Şimdi ben baktım hocam siz konuşurken anlatırken diyor ki Yunan kökenli bir kadın adıdır.
Ha.
Yunan kökenli bir kadın adıdır.
Ya doğru.
Tam haliyle Tanrı'nın hediyesi anlamına gelir Yunanca diyor.
Evet.
Yani bir Yunan ismi Dora. İzleyicimiz bunun farkında mı bilmiyorum. Diğeri de Eva'ydı hocam. Eva.
Ya.
Ada, Dora, Eva.
Yani ben bu üç isim yerine aklıma şunlar geldi Muhsin Bey.
Buyurun.
Mesela Emir, İhsan, Edibe. Ya Edibe, Edibe anne.
Aa güzel.
Düşünün ki çocuklar büyüdü, hanımefendi oldu.
Evet.
Edibe anne, Edibe. Nedir? Edepten geliyor. Edep, haya. İlim meclislerinde aradım, kıldım talep. İlim geride kaldı. İlle edep, ille edep. Ve bunu annemize de bu adı veriyoruz. Edibe annemiz. Ha?
Ya.
Yani kalkıp da ben bunu Eva anne yani. Ha? Ne anlam da yok. Bir şeye yani isimsiz yerde pazar eğleşmez derler.
İbranice'ymiş.
Yani ismin sahibine etkisi vardır. Adın ne? Süleyman. Ha, Süleyman bir peygamber adı ya. Öyleyse bana bu haramlar yakışmaz. Bana şu ciddiyet gerekir. Ha? Adın ne? Salih, bir peygamber adı ya. Allah Allah. Adın ne? İbrahim. İbrahim Aleyhisselam'ın adı yani. Yani bu isimlere ne oldu da biz böyle? Yani bu son zamanda bir fantazi gibi Muhsin Bey bakın.
Evet, evet, evet. Farklı olsun.
Yani farklı olsun, kimse de olmasın bu iş.
Farklı olsun. Dikkat çeksin.
Dikkat çeksin. Yanlış ya. Ayşe'mize, Fatma'mıza ne oldu bu? Ahmet'imize, Mehmet'imize, Mustafa'mıza ne oldu ya?
Aa.
Hocam onlar bizim isimlerimizi kullanmıyor ki. Şimdi birisi Yunanca gördüm, baktım. Birisi Yunanca, bu Dora Yunancaymış. Diğeri de İbranice.
Ya.
Şimdi siz bir Yunan'dan Türk ismi duyabilir misiniz? Ya da bir Müslüman ismi duyabilir misiniz yani?
Mümkün değil ya. Katiyen ya.
Mümkün değil, vermezler.
Katiyen ya. Değil mi ya?
Evet.
Ha. Yani böyle düşünelim gelin. Bugün mesela kediye isim koymuyoruz ya. Kediye isim koysak da hadi yani Dora, Eva, Ada filan desek ama bu insanoğluna koyuyoruz. Bugün anne olarak, baba olarak bizim ilgimizi çekebilir, hoşumuza gidebilir. Ama yarın çocuğun hoşuna gidecek mi? Yarın çocuğun hoşuna gidecek mi bu? Ve yarın çocuğun büyük bir devlet adamı olduğunu düşünün, ilim adamı olduğunu düşünün. Bu isimler yakışır mı, olur mu ya?
Haklısınız hocam.
Ya.
Evet hocam uygun bulmadı. Ada, Dora, Eva isimlerini uygun bulmadı hocam.
Yok, caiz değildir demek de mümkün değil, caizdir.
Ama tasvip etmediniz.
Ama hoşuma gitmiyor.
Hoşunuza gitmedi diyelim.
Doğrusu bu değildir, ideali bu değildir.
Değil.
Yani niye bu güzel isimler dururken, yani ananın babanın görevi evladına güzel bir isim koymaktır. Ve o ismin etki alanına girecektir çocuk yani.
Elbette yine isterlerse bu isimleri kullanabilirler hocam.
Tabii.
Hoşuma gitmedi dedi. <laughs> Evet.
Evet efendim.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.